Kollar düz olacak Merve.
Eğitimci kulaklar suyun içine. Ayaklar nerede ayaklar? Nefes çalışın bakalım çocuklar. on tane nefes.
Kaldır ayakları. Bas. Ayakları. Zıpla, zıpla, zıpla. Ayaklar. Hadi abi.
Merhabalar, adım Onur İstek. Havuz İzmir'in tesis yöneticisiyim. E, Havuz İzmir, Aşık Veysel e, rekreasyon alanının içerisinde bulunan yarı olimpik standartlara sahip bir yüzme havuzudur. E, çocuklarımızın e, eğitim alması sağlanırken aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün e, su sporları aktif branşlarına da bir nevi yetenekli sporcularımızı da aktarma misyonuna da sahibiz.
Doğan Tokmer, İzmir, e, Havuz İzmir'in yüzme koordinatörüyüm. on iki Temmuz'da start verdik. Yaz sezonunu iki ay gibi bir sürede e, yaklaşık altı yüz elli öğrenciye eğitim vererek e, en alt seviyeden çocukların ulaşabileceği en üst seviyeye kadar çıkarmaya çalıştık. E, yaklaşık yüzde doksan doksan beş kadarıyla hepsi yüzme bilmeyerek geldi ve hepsi yüzme bilerek, suyun üstünde durarak ve belli stilleri öğrenerek yollarına devam ediyorlar şu anda. Eğitmen kadromuz çok iyi. Çocuklarla çok iyi iletişimleri var. Burada çocuklar ailelerine yük olmayacak bir paraya ayda sekiz seans, e, yüzme eğitimine geliyorlar. Haftada iki, ayda sekiz olmak üzere.
Okulumda ağrı zaman zamanlarımda yüzme okuluma geliyorum. Burayı çok seviyorum. Yüzmeyi de unutmuştum. Ee, sırt ayak, serbest yüzme, artık yüzebiliyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. İleride çok iyi bir sporcu olmak istiyorum.